Hazreti Hamza avcılık yaparak geçinen biriydi. Çöllerde büyük hayvanlardan ne bulursa avlardı. Yine bir gün avına okunu doğrultmuşken bir anda durdu ve garip bir şekilde kendisine doğru yönelen ceylanı izledi. Ceylan yanına gelip mucizevi bir şekilde "Ey Hamza, bana ok atacağına git, o okunu Ebu Cehil'e at, Muhammed'e zulmediyor." Hazreti Hamza şaşkınlıkla okunu indirdi, Mekke'ye doğru yürüdü. Şehre girdiğinde bir kız koşarak yanına geldi ve "Hamza, Ebu Cehil Muhammed'e hakaret etti" dedi. Hazreti Hamza'nın yüzü karardı ve Ebu Cehil'in evinin yolunu tuttu. Kalabalıklardan geçerek Ebu Cehil ve adamlarının yanına geldi. Tehditkar ve cesur bir sesle "Yeğenime nasıl saldırırsın?" der. Kalabalık donup kalır. Meydanın ortasında dikilir ve haykırır. "Ben de Muhammed'in dinindeyim. Kim ne yapacaksa gelsin karşıma." Herkes ayağa kalkar fakat o geri adım atmaz. Böylece Hazreti Hamza eve döner. Ceylan'ın sözleri, cariyenin anlattıkları ve kendi öfkesi bir araya gelir. Ben gerçekten onun getirdiğine iman ediyorum. Ve böylece av peşinde koşan Hazreti Hamza, İslam'ın Allah'ın aslanı olur.